Türkiye dijital tehditlere daha güçlü yanıt verebilmek için tarihi bir adım attı. Siber Güvenlik Başkanlığı kuruldu. Türkiye'nin dijital dünyada güvenliğini sağlama, ekonomiyi koruma ve dijital bağımsızlığı artırma gibi kritik hedeflere odaklanacak olan Siber Güvenlik Başkanlığı'nın sorumluluk alanı, görev ve yetkileri ne olacak? Siber Güvenlik Başkanlığı öncelikle siber güvenlik alanında politika, strateji ve hedefleri belirleyecek. Eylem planlarının hazırlanması ve uygulanmasını sağlayacak. Toplumda siber güvenlik farkındalığını artırma için eğitim programları düzenleyecek. Türkiye'nin yerli siber güvenlik ekosistemini güçlendirmek için girişimcilere ve teknoloji geliştiricilere destek sağlayacak. Bu destekle yerli ürünlerin dünya pazarında rekabetçi hale gelmesi hedefleniyor. Kamu kurumları, özel sektör ve üniversiteler arasında siber güvenlik projelerinde işbirliği artırılacak. Bu işbirliği sayesinde bilgi güvenliği projeleri hız kazanacak. Siber Güvenlik Başkanlığı'nın önemli görevlerinden biri de acil durumlarda devreye alınacak siber güvenlik kriz yönetim planlarının hazırlanması ve bu planlara uygun olarak operasyon merkezlerinin kurulması. Ayrıca kritik sistemlerde güvenlik açıklarının tespit edilmesine yönelik çalışmalar yapacak, düzenli testler ve tatbikatlar gerçekleştirilecek. Kısacası başkanlık geliştirilecek projeler ve Ar-Ge faaliyetleriyle uluslararası alanda Türkiye'nin adını duyuracak yerli ve milli siber güvenlik çözümleri geliştirilmesini sağlayacak. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Siber Güvenlik Başkanlığı Türkiye'nin siber güvenliğini güçlendirir mi? Yorumlarınızı bekliyorum.